Hepinize merhabalar. Yine sabahın 6.15'i, şöyle göstereyim, 6.15 saat. Ve size video çekebilmek için kalktım, kalkmadım, şaka yaptım, uyumadım zaten. O yüzden böyle boş durmak yerine size video stoklayayım dedim. Bu videoda çok güzel hareketler, anıları 2 videosunu çekiyorum. Bayağı beklenti içerisine girdiniz. Herkes Efe çek, Efe seni izlemezsem günüm aydın geçmiyor, Efe uyanamıyorum dediğiniz için ikincisini çekeyim dedim. Video geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz Eylül ayına kadar benim 1000 abone hedefim var biliyorsunuz ki, bilmiyorsanız artık biliyorsunuz. Onun için lütfen abone olun. 1000 abone olmadan abone oldum diye hava atarsınız ileride, bakın ben büyürsem size. Şurada bir delik var, oradan fare girer mi acaba? Şu an balkondayım. O yüzden hani çok fazla ses gelebilir. Araba sesi gelebilir, traktör sesi gelebilir, tır sesi gelebilir, motor sesi gelebilir. O yüzden kusuruma bakmayın şimdiden. Bu arada tam şu an güneş doğuyor. Aşırı güzel bir manzara var. Gözüm kör oldu güneşe bakarken.
Ay gözümün önü karardı. Allah senin belanı versin.
Biliyorsunuz ki en son turne videosunu atmıştım. Turnedeki anılarımı anlatmıştım. Şimdi de BKM anısını anlatıyorum. BKM bizzat İstanbul'da. Ve İstanbul'a gittim. İlk İstanbul'a gidişim. Aşırı heyecanlıyım. Aşırı böyle içimde böyle bir ayrı bir heyecan var. Çünkü küçüklüğümden beri gitmek istediğim şehire gidiyorum. Yalnız başıma gidiyorum. Ne olacak bilmiyorum. Otogardayım, böyle oturuyorum. Benim yaşadığım yer İzmir'e çok uzak. Zaten beni biliyorsunuz. Yani beni tanıyan herkes İzmir'de çok uzak bir yerde yaşadığımı bilir. Ama İzmir'de yaşıyorum diyorum millete. Ama aslında İzmir'de yaşamıyorum. Ben İzmir'in böyle bir köyümsü bir yerindeyim. Köylü değilim ama. Ya tam köyünde yaşamıyorum.
Nahçıvan'da doğdum, ben köylüyüm.
Köylü olsa da şu an burası tezek kokardı ve köylü bir yer. O kadar yerleşmemiş, o kadar gelişmemiş bir yerde yaşamıyorum. İzmir'e biraz uzak yaşıyorum. İşte otogardayım. İzmir'e gideceğim önce. O İzmir otobüsünü bekliyorum. Video çekiyorum bir yandan. Onu da bulursam koyarım. Büyük ihtimalle bulamam çünkü onları sildim diye hatırlıyorum. Neyse. Bulduysam koyarım. Hava çok soğuk arkadaşlar. Hava inanılmaz soğuktu benim şey yap. Ben bir de hani kansızım. Ufacık bir soğukta zaten üşüyorum. Aşırı böyle soğuk bir havaydı. İnternetim falan azdı hatırlıyorum. Ben asla yolculukta uyuyamam. Çünkü tedirgin oluyorum. Uykusuzum böyle. Gözlerim çökmüş. Uyku akıyor gözlerimden. İstanbul'a geldik. Çok soğuk. Hava aşırı soğuk yine dediğim gibi. İlk defa geldim bir yerde. Yalnız başıma indim böyle. Otogardayım. Ali Beyköy otogarındayım. Hiçbir yer nasıl gideceğim, ne gideceğim bilmiyorum. Sadece otogardayım. Hiç böyle bir yön bilgim yok. Arkadaşlarıma falan da sormuyorum ne yapacağım, ne edeceğim diye. Sonra böyle ilerledim birazcık. Orada otobüsler vardı. Sanırım otogarların otobüsü firması, servisi. Seni böyle gitmek istediğin yerlere bırakıyorlar. Hem de ücretsiz bir şekilde. İşte ben Beşiktaş'a gitmem lazım. Saat de bu arada 8 mi 9 mu ne?
6 bile olabilir, bilmiyorum. İşte ben böyle böyle benim Beşiktaş'a gitmem lazım. Hangi otobüse bineceğim dedim. Hangi servise bineceğim dedim. İşte gel götüreyim dedi. Burası dedi, bu otobüs dedi. İşte yaklaşık yarım saat sonra Beşiktaş'a indim. Ama nasıl güzel. İstanbul gözüme o kadar güzel gözüküyor ki yani 16 sene, 17 sene İstanbul'da, İzmir'de yaşamışım. İzmir'den adımımı dışarı atmamışım. Hani İzmir dediğim de benim böyle hani büyük büyük değil. Benim İzmir'in ana merkezine gitme yılda bir, yılda iki olur. Bilemedin yılda 3-4. O da böyle hastane işi olur işte, özel bir gün olur. Aynı çok güzel hareketler turneleri gibi. İşte ilk defa böyle büyük bir şehirdeyim. Gitmek istediğim bir şehirdeyim. Beşiktaş'tayım. Beşiktaş nasıl güzel abi. İstanbul'da yaşıyorsunuz lütfen Beşiktaş'ın kıymetini bilin. Çok güzel. Beşiktaş aşırı güzel.
Ay inanmıyorum. Bir anda açtım. Selamlar, selamlar, selamlar. Şimdi bu videoyu kim izler bilmiyorum ama izliyorsanız şanslı insanlarsınız. Ben aslında bunu ta İzmir'deyken açacaktım bu videoyu ama unutmuşum. Neyse, ben şu an neredeyim? Şu an burada nereden anlayacaksınız Allah aşkına? Yürüyün. Tamam, ilerleyelim, anlatacağım nerede olduğumu. Ben şu an neredeyim biliyor musunuz? Ben Beşiktaş'tayım. Neden Beşiktaş'tayım? Çünkü BKM'ye gidiyorum. Ve benim İstanbul'a ilk gelişim ama ilk gelmeme rağmen hayran kaldım. O kadar güzel ki her yer. Olay yani. Onun dışında oha. İnanmıyorum şu an. Bir dakika, bir dakika. Ben gidiyorum. Şöyle her yere çekeyim mi? Olay gözüküyor her yer. Değil mi? Olay. Kız İzmir köylüsü oldum ne kadar belli oluyor. Batuhan Pilavcısı. Kız bu ünlü. Bakın bakın. Nasıl ünlü olan ya. Bak adam öyleydi. Adam ünlü yani. İnanın. İnanır mısınız? Oo gözlük. Olay. Gözlük belli. Ah. İnanılmaz. Burası inanılmaz bir yer.
İşte Beşiktaş'ta indim. Orada böyle bıyıklı bir pilav yapan bir şey vardı. Fenomen vardı. Onu gördüm. İzliyorum böyle Beşiktaş'ı. Yalnız başımayım. İşte Beşiktaş pasajına gidiyorum.
Kız gördüm, her şeyi gördüm. Her şeyi gördüm hala.
Öf yeter, tamam sen.
Sonra bir burgerciye girdim. Ay dur pardon. Efendim? Abone olmadılar mı? Şu an bu videoyu izleyen kişi abone değilmiş. Gördüm. Benim kulaklığımdan söylediler. Lütfen abone ol. Her neyse devam edelim. İşte bir burgerciye girdim. Ben otobüsten ineli 1,5 saat anca olmuştur. O yüzden mi bilmiyorum ama yani yediğim şey o kadar iğrenç geldi ki. Para verdim bir de. Balık tadı geliyor. Tamam, ben balıktan nefret eden bir insanım. Balık tadı geliyor kardeşim, balık tadı geliyor. Bu İzmir'de de olmuştu. Uzun bir yoldan sonra bir şey yemeye çalışınca balık tadı geliyor. Yani ne yediğim fark etmez. Yani ben çay değilsem balık tadı gelir. Bu garip bir şey. Sanırım ben balık tadını farklı bir tad olarak görüyorum. Çok da soğuktu yani dışarısı yağmur yağıyor. Benim şansıma yağmur yağdı o gün. Ya işte arkadaşımı bekledim. Arkadaşım geldi. Arkadaşımı da çok seviyorum. O da izliyorsan öpücükler yolluyorum. Çok samimi, çok sevdiğim bir arkadaşımla kafeye oturduk. Sonra kendisi Cemile ablaya yazdı. Kendisi de Cemile ablanın fan page'i bu arada, fandomundan. Sonra yaklaşık yarım saat sonra biz kafeden kalkıp işte yemek yedik, kalktık. Cemile ablanın yanına gittik. BKM mutfağın önündeyiz. Tam BKM mutfakta oturmadık. Orada yemek yenilen bir yer varmış. Cemile abla orada yemek yiyordu. Onun yanına gittik. İşte selamlaştık, sarıldık. Hoş geldiniz dedi. Bizi çok güzel karşıladı böyle. Böyle ekonomi hakkında bize bazı şeyler verdi. Böyle hani geleceğe dair ne yapmamız gerektiğini, nasıl bir yol izlememiz gerektiğini bize böyle çok güzel abla tavsiyeleri verdi ve hiç unutmuyorum. Verdiği tüm tavsiyeler aklımda. Şu an hepsini vermeyeceğim. Aşırı böyle samimi bir insan. Gerçekten hani tanıştığım için çok mutluyum kendisiyle. Böyle bir şans benim ayağıma geldiği için ikinci kere ayağa geldi. Çok heyecanlıyım. Durmadan böyle hani şeyim bir de. Heyecanlanınca benim böyle şeyim olur. Yani dilim sürüşür, yanlış konuşurum, kelimeleri karıştırırım. Arabaya sinir oldum bu arada. İşte konuştuk böyle. Yaklaşık bir saat konuşmuşuzdur. Yemek yedi. Bir yandan da şeye yetişmesi lazım. Provalara yetişmesi lazım. Ve o akşam da 8 skeç oynandı bu arada. Onu da geleceğim. İşte provalara yetişmesi lazım. Bir yandan acele ediyor. Bir yandan bizle konuşmaya çalışıyor. İşte bize çay ısmarladı falan. Sonra işte yemek yedi. Bize de soruyor bu arada durmadan hani aç mısınız, benden olsun falan. Benim zaten yani karnım bir şey alabilecek vakitte değil. Zorla burger yemişim. Bir de arkadaşımla pizza yedik. Pizzayı da sevmedim. 2-3 dilim aldım. Öyle kaldı. Onun da parasını verdim. Pahalıydı. Orada çaktırmadım arkadaşım ama bayağı pahalıydı. Cemile abla kalktı. Şey olduğu için, prova olduğu için. Çünkü zaten geç kalınmış. Geç kalmıştı. Geç kalan kişi kimdi ya? Safa abiydi sanırım. Safa abi geç kalmıştı. İşte o geç kaldı falan filan. Biz kalktı, bizden ayrıldı Cemile abla. Cemile abla gittikten sonra benim Emre'ye yazmam gerekti. Çünkü Emre'yi de görmem lazım. Emre'yle de konuşmamız lazım. Böyle haber vermem lazım BKM mutfakta olduğumu.
Ama yazamıyorum asla. Çünkü hani adamın işi var. Adam zaten geç kalmış sanırım. İşte adamın işi vardır. Tutmak istemiyorum adamı. Geç kalmasın daha fazla diyorum böyle kendi kendime. Ama yazmam gerekli. Çünkü çok böyle konuşmak istediğim bir insandı. Hani o kadar samimiyiz ya, yazsa ya kendisi orada onu beklediğimi bilse zaten direkt kendisi gelir. Geleyim mi diye sorar. Bunu da biliyorum ama yani işte olmuyor. Bir türlü olamıyor. İşte kendisine arkadaşım yazdı benim dilimle. İşte biz BKM Mutfak'tayız. Eğer içerideysen uğrar mısın konuşalım diye. O da hala gelmediğini, henüz ulaşmadığını ama yarım saat sonra orada olacağını söyledi. Yarım saat sonra geldi. Tam yarım saat sonra geldi. İşte yarım saat sonra geldi, tam önümde. Arkası dönük bir şekilde BKM Mutfağın orada. Biz de işte yemek yenen yerdeyiz. Gördüm. Arkadaşıma şey dedim. Bu Emre mi dedim, hani önümüzdeki Emre değil mi dedim. Böyle arkadaşıma baktım. Efe dedi, Emre dedi. Sonra böyle yavaş yavaş arkasından koştum. Bir yandan da bana yazdı Efe neredesin diye. Kendisi arkasına döndü. Sarıldık ettik, konuştuk orada ayaküstü. Ondan sonra geldi yanımıza oturdu. Arkadaşımla tanıştı. İyi espriler yapıyor. <laughs> Gülüyorum. Yani ne dese gülerim. Yani kötü bir şey anlatsa şey ben. Ay evet ya derim böyle. Onunla da böyle hani geleceğe dair şeyler söyledik. O da böyle bazı tavsiyeler verdi. Abi tavsiyesi o da. Aşırı böyle hani hala aklımda dediğim gibi Cemil abilerle Emre abinin verdiği tavsiyeleri hep böyle aklımın bir köşesinde tutarım. Hiçbir zaman unutmayacağım. Kendisi böyle işte tavsiyeler verdik, şakalar yapıyor böyle, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. İşte sonra kendisi de kalkmak zorunda kaldı çünkü zaten geç kalmış, 2 saat geç kalmış. Azar yememek için hani artık gitmesi lazım. Bir de ilk şeyde o varmış. İlk prova salonundaki skeçte o varmış. İşte yaklaşık bir saat konuştuk Emre ile. Emre de kalktı, işte fotoğraf çekildik, sarıldık. İşte kendisi de kalktı. Yaklaşık 3-4 saat, hatta daha fazla bile olabilir. Biz kafeye gittik. Arkadaşlarımla oturduk. Ben aşırı fazla donuyorum ama aşırı soğuktu bu arada o gün. İşte arkadaşımla falan filan böyle 5 saat boyunca falan bir kafede oturduk. Çok güzel hareketlerin başlamasını falan bekledik BKM yani. 8.30'daydı sanırım. İşte yaklaşık 4 saat, 5 saat bir kafede oturduk. Zamanın geçmesini bekledik. Zaman geçmiyor ama asla, öyle heyecanlıyım zaten. Son gelecek yani programa gelecek 2-3 tane de arkadaşım vardı. Onunla da konuştuk. Ya bana çok güzel hediye. Bu arada içeride şu an gösterirdim ama aşırı güzel böyle bana hediye getirdi. Onu çok mutlu. Onu buradan çok sevgiler, öpüyorum onu. İşte oyuna girdik. 8 skeç oynandı dediğim gibi.
Tamam, ciğerlerini aldıysan demek ki. Çünkü alet hava üfürmesi gereken yerde havayı içine çekiyor.
Ben şimdi onu el süpürgesi olarak kullanıyorum, biliyor musun?
Elimdeymişken getir onu da yapayım.
Ay yok ne olursun, bir tane televizyonumuz var.
Ne alaka ya?
Ne bileyim, bunu yaparken fırını bozar, onu da bozar diye düşünüyorum. Ben diyorum sana.
Evet. Hani ben aşık oldum, bu kız dedim. Evet dedim. O kız mı? O kuzu kız. O kız sana bakmasın. Niye bakmasın ya? Şirket etkinliğinde kaç defa karşılaştık?
Peki o seninle karşılaştı mı?
Oğlum o nasıl soru? Karşılaştık tabii, birkaç defa gülümsedi. Kız kör olabilir mi?
<laughs>
Oğlum ya siz ne olsun istiyorsunuz ya? Destek olmaya mı geldiniz, köstek olmaya mı? Öyle yapacaksanız gidin lan. Ne demek gidin ya? Gidin ne oğlum? Biz gitsek sen ilk mesaj
O gün Oğuz abinin doğum günüydü. Sonra ben gaza gelip bağırdım. En son işte oyun oynadılar. Oğuz'u biraz böyle bir tık böyle biraz şey gördüğüm için böyle enerjisi düşük gördüğüm için doğum gününü kutlamak istedim.
İkinizin ilişkisini...
Teşekkür ederim.
Evet, Oğuz'un doğum günü doğru.
Teşekkür ederim.
İzlersiniz. Kendisi böyle işte tepki verdi, alkışladılar falan. Ve ben çok fazla alkış başlattım bu arada. Hani 100 kaçıncı bölüm hatırlamıyorum şu an ama işte sonra bitti. Bayağı geç bitti bu arada. 8 skeç oynandı. Normalde 4 skeç oynanır. Ben 8 skeç oynandı benim gittiğim yerde. İşte bir yandan da otobüsüm var saat 2'de. Yani yetişemem diye korkuyorum ama yani saat 12.30'da bitti. Sonra çıkışta İnci ile karşılaştık. İnci kim bilmeyen olabilir tabii ki de. Emre'yi takip etmeyen kişi bilmez. Açık Mutfak serisi var. Bilen zaten illa vardır. Bilmeyen çok ayıp ediyor. İşte kendisinin öyle bir serisi var. Orada da İnci var yanında. Beraber video çekiyorlar. Onunla karşılaştık. O da çok samimi bir insan. Ona da fotoğraf çekildim. Aşırı gördüğüm en iyi böyle samimi insanlardan biri. İşte çıktım ben BKM şeyden. Zırı zırı taksi arıyorum. Taksi yok. Asla yok arkadaşlar. Bu nasıl curcuna? Millet birbirine küfür ediyor. İşte taksici durmuyor. Allah belanı versin. İşte yiyeyim diye küfür ediyorlar birbirine. Biraz böyle garip bir andı. Sonra ben sağ olsun abi durdu. İşte ben Ali Beyköy Otogarı'na gitmem lazım. Otobüsüm var falan filan anlattım. Direkt sağ olsun. Bir yanımda çok az para var bu arada. 500 lira falan vardı. Ya 500 lira az değil. 500 lira fazla. Ama ben hani gözümde o kadar büyütmüşüm ki 600 lira gibi bir hesap ödeyeceğimi düşünüyorum taksimetreden. Öyle bir hesap çıkacağını düşünüyorum. Çünkü beni korkuttular. Efe orası İstanbul. Efe işte sen orada götünü istersin. Bir şey falan filan. Ama yani o kadar zor şey değildi. 230 lira mı ne ödedim? Ve ben burada daha fazla ödedim bu arada. Ödemiş'te yaşıyorum ben. İzmir'de işte köyünde yaşıyorum. Bu arada burada daha fazla ödedim. Otogara bindim. Otobüsüm geldi. Bir saat falan orada bekledim. Gene uyuyamadım bu arada. Yani Çok yorucu bir gündü. Bu anım da böyleydi. İyi ki yapmışım, iyi ki bunu deneyimlemişim dedim bir şey bu süreç. Çok unutmayacağım, asla unutmayacağım bir gün. Umarım hedefiniz böyleyse, umarım siz de bir gün böyle yerinde izlemek istiyorsunuz çok güzel hareketleri. Umarım izlersiniz. Tüm dileklerim sizinle. Benim anım böyleydi. Daha çok güzel anılarım var, çok güzel hareketler için olmasa da ünlülerle yaşadığım, mesela spoiler vereyim, Hepsi grubundan Gülçin'le de ben bir anım var. Onu da anlatabilirim. Direkt böyle güzel bir videoyla harmanlarım ben onu. Eğer isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Video bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda beni destekleyen, yorumlarda beni motive edecek şeyler yazmayı lütfen unutmayın. Çünkü onlar sayesinde video çekiyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
İstanbul ne kadar güzelmiş kız. Buradan geçiliyor herhalde. <laughs> Benim cahillik yalnız kız, biz İzmirliyiz. Biz İzmirliyiz, böyle şeyler bilmeyiz diye. Aa, burası neresi?